Esasen masajların burun ödeminin azaltılmasında bir katkısı yoktur. Burun ödeminin azaltılması için hastanın fazla tuzlu gıda almaması, sonra verdiğimiz antienflamatuar isimli ilaçları kullanmasını öneriyoruz. Kişiden kişiye değişen miktarlarda ameliyat sonrası ödem oluşmaktadır ve bu ödemin çözülmesi de kişiden kişiye değişmektedir. Bazen ayları bulabilmektedir ve hatta özellikle burun ucunda bir yıla kadar uzayan bir ödemlenme söz konusu olabiliyor. Biz masaj uygulamasını daha çok cilt altında eğer bir ölü boşluk varsa bu ölü boşluğun dağıtılması için tavsiye ediyoruz. Ölü boşluk altında fibroz doku veya bir kabalık oluşmaması adına ufak tefek masajlar öneriyoruz. Hastanın ameliyat sonrasında burnuna dokunmasını kesinlikle kısıtlamıyoruz. Hatta istediği gibi burnuna şekil verebileceğini de birçok hastada ifade ediyoruz. Eğer burnuna kayması veya yerinden oynaması çok kolay olan greftler koymadıysak, eğer bu tip greftlemeler yaptıysak o zaman bu masaj uygulamasını tabii ki önermiyoruz. Ama herhangi bir greftleme yapmadıysak hasta istediği gibi burnuna dokunabiliyor.